Papatyalarım. Bugün sizlerle birlikte en güzel erkek ya kombini nasıl yapılır bunu yapacağız. Burada abim de yanımda, abi.
Hayır oğlum, ne çekiyorsun lan?
<laughs> Ay ses çok kötü abi. Neyse.
Hı?
Ee, şimdi ilk önce şöyle bir şey takmak istiyorum da tabii de şaka yapıyorum, böyle bir şey takmayacağım. Ee, yüzünü normal böyle bir yapsam diye düşünüyorum da.
Bakayım abicim. Bakayım. Abicim onu yapma ya.
Ya bir git ya.
Biraz karizma olsun ya.
Abi bir git ya, bir git. Tamam.
Yavrum biraz karizma. Şunu yap.
Ya bir git git. Abi yapma abi, hayır.
Şunu yap bak yavrum, biraz karizma olsun ya.
Of ya, tamam abi. E, bunlardan yapmayacağım. Bunlardan da yapmayacağım. Bunlardan da yapmayacağım. Bunlardan da. Ya, dur değiştirelim abi. Ay şuna bakın.
Yok abicim bunu değiştirme ya.
Abi.
Yok abicim bunu yapma ya. Aşağıda onu niye aşağıda ya?
<laughs> Çok komik. Bir dakika bakabilir miyim? Oha. Bakar mısın abi?
Bakar.
Oh, oh. Ya.
Bakayım yavrum.
Bir dakika. Ay abi çok güzel. İşte bu. Oha, ayaklarına bak abi.
Ay yavrum bayağı değişiksin ya. Yavrum.
<laughs> Çok komik yapacağım.
Bunu yap yavrum. Onu bir aşağıdakini yap yavrum. Evet. Yavrum bence sen şunu yap.
Evet abi. Bunu yapacağım zaten.
Ya bak ben.
Ee, saçını kuaförde yaparız.
Tamam ya. Orada yaparız. Bak ben laf bak çok kalıyor. Bak asla git.
Hmm.
Git aşağı. Git git. Git aşağı.
Abi gider misin odamdan? Abi odamdan gider.
Gitmiyorum. Git aşağı. Git aşağı. Olmasın ha. Git. Ha, şöyle git. Dur. Bu iki binli. Hı, bu yavrum.
Bu abi bu.
Yavrum hayır onun yerine.
Bu. Bu abi bu abi.
Yavrum hayır. Yavrum dolandırılıyorsun.
Abi.
Bu yavrum.
<laughs> Tamam.
Yavrum kırmızı karizma.
Tamam abi tamam yapma.
Yavrum.
Abi gider misin?
Yavrum onu yap. Yavrum onu yapma yapma yapma.
Ah.
Onu yapma.
Tamam abi tamam yapmıyorum tamam.
Yapma yap. Yap.
Değiştireceğim kalsın da.
Yavrum. Mavi giy yavrum.
Bu. Bu hayır bu değil bu değil.
Yavrum onu giyme.
Bu abi.
Yavrum tamam bu olur yavrum.
Bu.
Tamam bu. Hayır yavrum.
Bu bu. Ee, abi gider misin odamdan?
Tamam yavrum. Gitmeyeceğim. Git. Gitmeyeceğim.
Git abi.
Şapka takma.
Abi. <laughs> Bakacağım abi.
Şapka tak. Şapka tak.
Bakacağım abi. Bak abi.
Yavrum bırak onu lütfen.
Hayır abi.
Sen beni mi yapıyorsun? Çünkü bu bana benzedi.
Seni yapmıyorum.
Bu bana benzedi.
O zaman niye söylüyorsun abi kendi fikirlerini? Gider misin odamdan?
Hayır gitmeyeceğim.
Kafayı da yavrum çok çirkin oldu, çıkar onu.
Hayır.
Yavrum çıkar onu. Çıkar onu dedim.
Abi bir git şuradan.
Abi sözü dinle.
Abi yürü git. Abi yürü git.
Şunu yap yavrum.
Ha Hayır abi bunu yap.
Yavrum çok çirkinmiş.
Abi bir yürü git.
Yavrum şunu.
Abi yürü git ya.
Yavrum şu şu. Şu yavrum çok yakıştı.
Abi peçete getirsene ya.
Allah Allah. Şapkayı çıkartacaksın.
Tamam çıkartacağım ses. Ay gitti ay. Papatyalarım ne biçim bir abi bu. Sesde bir değişik haberiniz olsun yani.
Yavrum bir dakika.
Bunu ne ara?
Yavrum.
Bunu kim aldı abi? Bunu kim aldı abi?
Almamışsın yavrum. Kör müsün? Yavrum bence bak. Bak şunu yap çok yakışır.
Abi, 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 abi.
Yavrum şu benim yap göster.
Ya abi.
Bu çok yakışır. Anne! <laughs> Bunu yapma yavrum. Şunu yap yavrum. Yavrum bu. Tamam son kararımız. Son kararımız bu.
Değil.
Son kararımız yavrum.
Değil. Bu.
Yavrum son kararımız.
Bu.
Seç seç onu seç.
Abu. Ay çok güzel. Değil.
Yavrum benim dediğimi.
Bu abi.
Kızım bak şimdi.
Abi dur şapkayı çıkartayım.
Karşım. Şapkayı çıkar. Ha, tamam ben de onu tamam diyecek.
Hmm. Ay saçını <laughs> yapalım.
Tamam yaparız onu.
Abi git abi. Abi bak.
Kuaföre gideceğiz ya yavrum.
Aa doğru. Kuaföre gidecektik. Ama şimdi e, şöyle dursun be. Değil mi? Erkek saçıyla değil mi abi? Değil mi abi? Değil mi abi?
Tamam.
Çantayı çıkartalım. Hadi gidiyoruz abi.
Çıkar yavrum. bin yüz lira verdin, değer mi?
Değer abi. Senin için her şey değer abi.
Ya, ya, canım karşım benim, canım karşım benim.
Nereye gidelim abi? E, bununla gidelim.
Nereye gidelim karşım?
Bununla gidelim.
Tamam.
Kuaföre gidiyoruz. Çok uzakta abi tam.
Önümüze geleni yüz tek mi? Önümüze geleni yüz tek mi?
Abi sus.
Önümüze geleni yüz tek mi?
Abi git.
Gitmeyeceğim yavrum. Sabahtan beri. <coughs> Yavrum bak çok sevdiğim bir saç var.
Dur.
Dur yavrum. Bir göz saç göstereceğim. Ne oldu yavrum? Bak abini seviyorsun.
Tamam.
Nerede yavrum bulamıyorum. Heh, buydu yavrum. Bak çok yakıştı yavrum.
Aa evet abi. Boyayalım mı?
Mavi, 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 mavi.
Hayır. <laughs> Abi çok güzel.
Maviye boya yavrum.
Yani abi, yapmıyorum abi.
Yavrum maviye boya. Ya, yavrum bari bir gözlük takaydın da karizma olardık.
Tamam takayım dur abi.
Tak ama benim istediğimi. Bak sen erkek değilsin bilmiyorsun.
Tamam. Prenses.
Tak yavrum.
Abi bir şey, bir tavsiye tavsiye.
Bak bir göstereceğim. Tabii tabii.
Bu.
Hayır yavrum. Bir dakika bakalım. Bakalım.
Abi sen beni batırmak mı istiyorsun? Bu ne Şirin'in gözlüğü abi.
Hayır. Neşeli kim yavrum?
İzlemiyor musun?
İzlemiyorum. Tamam bu olsun yavrum.
Tamam çok güzel abi. Bunu
Baba oyundayı biliyorum ben. Bu beni baba oyundayı benzedi.
e, bunu takalım mı?
Hayır! Takma. Takma.
<laughs> Tamam. Ay erkek yağı da çıkardım.
Kaydet bunu.
Erkek yağı.
Kaydet bunu. Bunu kaydet.
Tamam hayır.
Kaydet bunu.
Kaydetmeyeceğim abi. E, bu su istemiş. Erkek yağı su istiyor.
Ev işte yavrum, bu nasıl bir ev? Allah saklasın. He. Çok güzel.
<laughs> Abi.
Çok güzel, ben bu eve aşık oluyorum. Hayır, bugünkü konseptimiz erkek.
Bu, bu. Hayır değil.
Erkek.
Değil.
Erkek.
Bizim her gün bir kon- konseptimiz yok ki abi.
Bugünkü konseptimiz işte erkek.
<laughs> Hmm. İçiyor erkek yağ suyunu. Abi erkek yağ bir, bir yaşına geldi.
Yavrum.
Ne var?
Yavrum.
Ne var?
Ben size şimdi abinim ya.
Evet abi.
Bana bir bin elmas hediye etsene. Hesaba.
E, abi, abi sen öyle mi oynuyorsun ne?
Yavrum fakir kaldım.
Abi bir şey diyeceğim. Sen niye P K X D karakterin saçı uzun?
Sana ne yavrum?
O telefonda bakıyor ya. Neyse.
Ben de burada bu arada telefonumu bakıyorum.
Şifresi var abi. Şifresine niye girmiyorsun?
Biliyorum yavrum. Ama yavrum açamıyorum.
Biliyorsun.
Bir dakika yavrum. <laughs> Bir dakika.
A- abilerin oynayışı.
Yavrum açamıyorum.
Hadi, hadi be, hadi, hayır ya.
Hadi bir gol at da gidelim.
Kızların oynayışı. Tamam. Ya hayır.
Böyle mi oynuyorsunuz yavrum?
Evet abi, biz böyle oynarız. Biz masumuz abi. Senin gibi domuz değiliz.
Aa, aa, bizim topu da. Aa! Bana bak kızım, terbiyeli ol.
Eşek sıpası.
Terbiyeli ol. Yavrum terbiyeli ol. Oo, hadi lan.
Olmayacağım abi. Dererere.
Hadi lan.
Abi senin yüzünden çıldıracağım abi. Ay Instagram'a bakıyor gıcık. Gıcık gıcık gıcık.
Instagram.
Abi senin yatağın e, oda odana hiç girmeme izin vermiyorsun ama niye abi? Niye? Aşk olsun abi.
Ne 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 yapayım? Yavrum.
Oyun yüklemenin adı neydi?
Abi oyunun adı
Oyun yüklemenin adı neydi? Oyun yükleyeceğim mi sen?
App Store, App Store abi, App Store. Ay. Erkek ya niye hiç büyümüyor ya? Erkek ya niye? Du, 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 du. Ee, videomuzu bitiriyoruz. Abi sen de.
Oldu mu yavrum?
Evet bu abi. App Store.
Hadi yavrum.
Abi yanlış yazmışsın. Ver şunu.
Neyse arkadaşlar, Kardeşimin kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın diyeceğiz hala.
Hoş.
Hoşçakalın.
Kalın. Hoşça kal yavrum. Hoşça kal. Hoşça kal.
Hoşçakal. Hoşçakalın.
O hareketi yapma. İşte. O hareketi yapma.
<laughs>
Hoşça kalın.
Abi böyle kapatmayacaksın.
Nasıl kapanıyor bu?
Bak böyle. Böyle kapatacaksın. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Bir kapatamadık.
<laughs> Bu video sonuna kadar sürecek.
Hadi yavrum.
Bye bye.
Bye bye.